Kartal şu anda Arzu Kendir'in çiftliğini izlemek dışında hiçbir şey yapamıyor.
Hı.
Çiftliğe iki tane işçi adam aldı Zafer. Kartal onları da izliyor. Yani biz de izliyoruz tabii ama ben bu insanların Arzu Kendir'le öyle çok bir bağlantısı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Kadın ortadan kaybolmak konusunda çok usta. Ya otelden sonra izini kaybettik. Mehmet Tok da zaten hastaneden sonra ortadan yok oldu.
Arzu belki de başka bir hastaneye yatırdı onu. Ya da takma bir isimle yatırmış da olabilir. Onu bilemeyiz. O yüzden en iyisi ilk hastaneye yattığı semptomlarla şimdiki semptomları bir karşılaştırmak lazım. Oradan yürüyebiliriz.
Tamamdır Sarp Bey.
Bizim bu Arzu kendini gözden kaybetmememiz lazım. Kartal onu her an kapabilir. Yani bizden önce ulaşırsa sonra Cansu'ya da zarar verebilir.
Arzu'ya demek istiyorsunuz herhalde Sarp Bey.
Yok yok. Bildiğin Cansu diyorum. Çünkü Arzu benim umurumda değil aslında. Bizim kızı korumamız lazım.
Tamamdır.
Bir de ben sana şey söyleyecektim. Alp Hakanoğlu. Mali müşavir. Bir bak bakalım ne çıkacak hakkında.
Hemen ilgileniyorum Sarp Bey.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Eyvallah, sana da Nursel. Tamam, ben çıkıyorum o zaman. Siz daha burada mısınız Sarp Bey?
Ben biraz daha buradayım. Sonra çıkacağım.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Okey, sağ ol. Emre işi kabul etmedi.
Hangi işi Sarp Bey?
Ona ben bizimle çalışsın diye, aynı takımda olun diye bir teklif götürmüştüm. Kabul etmedi. Ben öyle bir hayat istemiyorum dedi. Ben sıcak bir yuva kurmak, öyle mutlu olmak istiyorum dedi. Ya ben sana bir şey sorabilir miyim?
Özür dilerim ben.
Evet, tamam canım, özür dileyecek bir şey yok. Sen neden bu işi seçtin?
Bilmiyorum. Güçlü olmak için herhalde. Güçlü bir kadın olmak için.
Güçlü müsün sence?
Biraz dağıldım şu an.
Emre bana dedi ki birisine bağlanma ihtimali bile beni korkutuyormuş. Ölesiye korkutuyormuş hem de. Ben kendi sebebimi biliyorum. Peki sen biliyor musun?
Ben Emre'ye bağlanmaktan ya da onunla bir hayat kurmaktan korkmuyorum.
E peki neden korkuyorsun?
İleride bana kötü davranırsa ona zarar vermekten korkuyorum.
Ya nasıl böyle bir şey olabilir ki? Kapı gibi adam. Nasıl zarar verebilirsin sen ona?
Babam, Anneme çok bağırırdı. Kulağımda sürekli onun o korkunç sesi. Koşa koşa odama giderdim. Yastıkları alırdım. Kulaklarımı kapatırdım ki duymayayım diye. Ama yine de duyardım.
Bir tanem. Sude. Hadi kalk yatağına yatalım hadi.
Uyuyorum ben.
Ama hep böyle yapıyorsun.
Ya ben seninle yatmak istiyorum anneciğim.
Oh yatalım. Tamam hadi gel beraber yatalım. Dikkat. Ee, gözünü aç bari bak çarpacağız şimdi bir yere.
Ya uyuyorum ben.
Merdiven.
On yaşındaydım. On. Bir gün odamdan çıktım. Mutfağa gittim. Ocağın üstünde bir döküm tava vardı. Onu aldım. Sonra gittim. Babamın kafasının arkasına tüm gücümle vurdum o tavayla. E şimdi düşünüyorum da ben küçücük bünyemle o tavayı nasıl kaldırdım?
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Anlatmak zorunda değilsin gerçekten.
Sonra babamı hastaneye kaldırdılar. Böyle kanlar içinde. Annem kimseye benim vurduğumu söylemedi. Babam bile bilmiyordu yani. Zaten hastaneden çıktıktan sonra o da çok değişmişti. Her şeyi unutuyordu. Birinin onun kafasına vurduğunu bile unutmuştu yani. Yemek yemeyi unuturdu. İşe gitmeyi unuturdu. Sabah çıkardı evden. Bir parka otururdu. Akşama kadar öyle.
Ya çok fena. Ne iş yapıyordu peki?
Tekeli vardı.
Abim askerden döndükten sonra o devraldı orayı. Her gün okuldan dönerken babamı dükkanın önünde oturmuş sessiz sessiz mahalleyi izlerken görürdüm. Sonra ağlamaya başlardım. Gözlerimi silerdim elimle. Eve doğru koşardım. Orada da annem. O kadar nefret dolu bakardı ki bana.
Ah be canım ya. Ne diyeyim?
Ben anneme de düşman oldum sonra. Hep şey diye düşündüm. Yani o kendini korusaydı benim onu korumama gerek kalmazdı.
Ve böylece polis olmaya karar verdin. Oldun da. Gayet de başarılı oldun, sonra bu ekibe girdin. Ben de sana ya işin ya aşkın Emre'yi bırakacaksın dediğimde gözünü kırpmadan yaptın. Çünkü ona çok bağlanmıştın.
Ben doğru bir karar vermişim. Bakın. O da beni seçmedi. Normal şartlarda olsa koşa koşa kabul ederdi. Yani işin ucunda sizinle çalışmak da var. Ama istemedi.
Çok sudan bir sebep sundu tabii ama belki o da sildi seni kafasında. Tıpkı senin yaptığın gibi öyle bir kalemde adamı ortada bıraktın sen de sonuçta. Öyle. Her işte bir hayır vardır. Demek ki kimse kimseye o kadar da yükselmedi. Neyse ben çıkıyorum. Eğer kendini çok iyi hissetmiyorsan birini çağır, o senin yerine baksın. Sen de evine git dinlen.
Yok yok ben iyiyim, toparlarım birazdan.
Emin misin?
Hem yani sizinle konuşmak iyi geldi. Biraz kafam açıldı.
Evet. Ben çok pis kafa açarım. Hadi görüşürüz. Şimdi gelsem, sana sıkı sıkı sarılsam, ölünceye kadar gözlerine bakmaya geldim. Bana bir bardak su verir misin desem, bana ne güzel gülümser. Hemen omzuma yatar, elimi tutar. İnsana kendini dünyanın sahibiymiş gibi hissettirir. Sonra o tatlı kız ellerinden kopup gidince gene yollara düşer. Benim gerçek kızım nerede diye her kapıyı çalmaya başlar. Gene sokaklardan, bina tepelerinden toplarım onu. Dur arama. Burada kızın işte derim.
Ama yıkma sakın dünyasını. Artık onun başka bir ailesi var derim. Diyebilir miyim? Nasıl derim ki ben bunları? Sonra, sonrası yok. Bu kadar yaralı bir insan kimseyi sevebilir mi? Sen bunların olacağını bile bile bana bir de yüzük mü getirdin demez mi? Onca yıl geçirdik. Hiç değilse onun hatırına saklamazdı insan bildiklerini. Demez mi bana? Kaçsam, onu yalanıyla mutlu mesut öylece bıraksam. Kalsam, gerçeği avucuna bıraksam, onu ellerimle bir cehennemden içeri itmek değil mi bu? Geliyor bela. Gerçek ben yerin yedi kat dibine saklasam da yaklaşıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.